Ben bu evde kirada oturuyorum.
Evet.
Aşağı yukarı 6 yıl oldu. Kiraya tutarken bana dedi ki aramızda hiçbir sorun olmaz. Şöyle böyle sözleşme bile yapmadık yani. 6 yıldır sözleşmesiz olarak oturuyorum burada. Fakat bu tabii hükümetin politikaları nedeniyle tabii bu siyaset değişimler sonunda tabii ev kiraları falan artmaya başladı. Ev kiraları artmaya başlayınca bu bana bir sene içerisinde 3 defa kira artışı yaptı.
Zam
3 defa. 750 liradan 1,5 liraya çıkardı benim. 1 milyon 500 liraya çıkardı yani evin kirasını. Geçen hafta, bundan 2 hafta önce 4,5 milyona çıkardım. %200 zam yaptım. Hala daha evimden çık, evimden çık, evimden çık. Sürekli böyle. En sonunda tabii sözleşme olmadığından abone üzerinde ya, su abonesi gitmiş suyu kestirmiş. 4 gündür bu evde su akmıyor.
5 oluyor bugün.
Bugün 5. günü yani.
Beşinci gün yani.
5. gündür su yok.
Ben ondan su istiyorum bak.
Ya adamda hiç mi hiçbir insanlık namına bir şey yok ya.
Nehri.
Annesi oturuyor aşağıda. Annesi dün bize olmadık hakaretleri yaptı.
Ne köpekliğimiz kaldı ne cingenliğimiz kaldı.
Cingenliğimiz, köpekliğimiz, her şeyimiz yani ortaya koydu yani. En sonunda çekti gitti. Tabii gece oldu. Biz de artık istirahate çekildik. Yani ev sahibinden çekmediğim kalmadı.
Hasta benim eşim mesela, tansiyon var, şeker var.
Ben kendim hastayım.
He, hiçbir geçmiş olsun demiyor yani.
Yeni yeni ameliyat oldum. Kalp ameliyatı.
Kalp ameliyatı.
Kalp kapakçıklarım değişti. Ya sürekli ilaç kullanıyorum. Tansiyon, şeker zaten yüksek safhada. Ya yapma bana bunu diyorum. Yapma bunu bana. Anlayış namına bir şey yok ya. Ya nasıl bir insanlıktır? Nasıl bir şeydir? Sayın kaymakamımdan, sayın büyüklerimden ben 36 yıllık devlet memuruyum ve emekli oldum. Onlardan yardım bekliyorum ya. Bu insanı yola getirmenin bir çaresi yani. Belediye reisinden bile yardım bekliyorum yani. Ya bırak onu, mahalle muhtarımdan dahi
Kaldı. Daha da çıkmayacağım artık. İş inada bindi. Ne yaparsa yapsın gitsin. Nereye başvuracaksa vursun. Ben 5 gün susuz kalacağım. Bir de onun evinden çıkacağım artık. Affetmiyorum ben onu. Affetmiyorum.
Çıkmama sebebiniz hastalığa bağlı bir de.
Evet evet, hastalığa bağlı.
hastalığa bağlı.
Zaten bunun hali yok.
Yani hastayım, halim yok.
Biz tedavi görüyoruz. Sürekli Bursa'da tedavi görüyor bu eşin.
Sürekli ben bak şu anda sizi görüyorum ama böyle puslu şekilde görüyorum yani.
Bayramdan sonra yine gideceğiz işte. Gözlerde sorun var bunun.
Gözlerimde sorun var.
Görmüyor yani.
Hani kendi başıma çarşıya şuraya buraya gidip de iş yapamıyorum yani.
Biz Bursa'da hastalarla uğraşıyor bu. Bunu hiç umurunda değil. Bu kira derdinde. Kira arttırmaya başladı. Geldi Remzi abi, ne zaman kira arttıracağız?
Derdi, gücü para.
Olur mu ya?
Bu insanlık denen bir şey var yani.
Yani para gelsin başka bir şey düşünmüyor adam ya. Ya arkadaş, ya arkadaş diyorum.
Artık ben bu saatten sonra hiç çıkmayacağım. İnat, iş inada bindi artık.
Bak yapma, inat etme.
Çıkmayacağım.
Ben çıkacağım, beni kendi keyfime bırak diyorum. Onu da yapmıyor bak. Suyu kesti.
Ben diyor size bir ay diyor müddet veriyorum, hemen çıkın. Ya istediğin gibi ev bulunuyor mu?
Suyu kesti. Şimdi zor durumda kaldık ya.
Bulunmuyor. Bulunmuyor. 5 gündür ne demek ya susuz ya? Ben onun namına su dilemiyorum yani. Ayıptır yani bu.
Ha vallahi taşınmak için bak akşam klima vardı orada söktüm sattım yani.
Bak. Hep söktürdük. Aha bak orada boyanacak. Akşam sökün.
Ha söktüm sattım.
Ev kiramızı geciktirmeyiz. Bak ayın birinde alırız. 15'i dedim hemen telefondan çart yatırırız. Ondan sonra elektrik su otomatiğe bağlı. Bir günden bir güne daha bak kesinlikle böyle şey olmadı yani.